Kolay gelsin arkadaşlar.
Teşekkür ederim.
Maşallah, kolay gelsin. Hayır.
Yapıldı.
Evet.
Bunlar da karakovan ballarımız.
Kendi kendi.
Evet.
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 Bütün kontrolleri yapılmış.
Evet, bütün kontroller yapılmış.
Çok güzel ya. Yüklenici firmaya da teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, kırmadılar bizi. Allah razı olsun.
Zaten iki bin yirmi yılından itibaren yüklenici firmanın gerçekten çok büyük emeği var Sayın Valim. Gerçekten kendilerinden Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Sağ olsunlar.
Yani kendileri de bize e, iyi bir destek olmuş oldular. Sizlerin de desteği olarak sizlerin de Allah razı olsun.
Sağ olsunlar.
Gerçekten el birliğiyle balmer ayağa kalkmış oldu.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz.
İnsan gurur duyuyor ya.
Tabii ki, tabii ki.
Mis gibi.
Üreticimizin balı direkt bu tesislerle e, sayesinde katma değer kazanarak Avrupa'ya ihraç olmuş oluyor Sayın Valim. Sizlerin de katkılarıyla. Bu büyük bir ivme tabii ki.
Çok güzel. Evet. Evet.
Bunlar iki bakalım. Evet. Şimdi bunların ambalajları daha küçük. Çok tamamlandı bazen.
Çok güzel.
Alım gücü şey yapmış. Sayın Valim, Başkan'dan da çok destek oldu. Başkan'ın katkılarıyla yapıldı.
Maşallah ya, ne güzel ya.
Yani şu anda hiçbir sıkıntımız yok.
Kolay gelsin. Dünyada en fazla bal üretimi Çin'de. yüz dört bin ton bal üretimiyle de Türkiye'miz ikinci sırada. Ülkemizde de yirmi bin ton bal üretimiyle ordumuz ilk sırada. Ee, kıymetli Sanayi ve Teknoloji Bakanımız, yine kıymetli Tarım ve Orman Bakanımızla görüşmelerimiz oldu. Allah razı olsun. Ee, çok kısa sürede burası ayağa kalktı. Yine bizim Arıcılık Enstitümüz olsun, e, Arıcılar Birliğimiz olsun, e, Tarım Orman İl Müdürlüğümüz arkadaşlarımız olsun. Burada kısa sürede e, güzel faaliyetler ortaya çıktı ki öyle bir hale geldik ki bal ihraç ediyoruz artık Ordu'dan. Nerelere? İngiltere'ye, Fransa'ya, Hollanda'ya, Katar'a, Kanada'ya. iki bin yirmi bir yılında dört yüz kırk dört bin ton bal ihraç etmiştik. iki bin yirmi iki yılında yedi yüz yetmiş üç tona çıktık. Allah nasip ederse iki bin yirmi üç sonu itibariyle hedefimiz bin ton bal ihraç etmek. Özellikle Arıcılık Enstitümüzü, Arıcılar Birliği'mizi, e, Tarım Teşkilatımızı, arkadaşlarımızı, en önemlisi de geçimini arıcılıktan sağlayan çiftçilerimize teşekkür ediyorum. İnşallah e, bugün de görüyorsunuz şu an e, yirmi dört ton bal yüklenerek İngiltere'ye çıkıyor sabah itibariyle. Hayırlı uğurlu olsun. Emeği geçenlerden Allah razı olsun. Biz tüm emeği geçen arkadaşlarımıza şükranlarımızı sunuyoruz. Sağ olsunlar.